Aslında bu saat bir meditasyon değil, aynı zamanda hani bir bilinç dışı çalışması, bir yüzleşme ve geçmişte tanıdığınız, tanımadığınız, bıraktığınız herhangi bir ilişki, anne, baba, çocukluktaki herhangi bir deneyim hiç önemli değil. Herhangi bir kişinin size bilerek ya da bilmeyerek aktardığı bir sürü duygu var. Biz bunun farkında değiliz. Ne kadar sevsek de sevmesek de, aramız iyi olsa da olmasa da bazen anne babamızdan geçen kötü duygular, bazen eski bir ilişkiniz, belki üç dört yıldır unutamadığınız biri, sürekli aklınızın takıldığı herhangi bir öğretmen, çocukken yaşanmış bir olay ya da hiç önemli değil. Beynimizin kök bir hafızası var. Bunu nasıl anlarsınız biliyor musunuz? Gün içinde böyle ara ara ya da sık sık yaşadığınız bir duygu gelir böyle. Bazen kendinizi yalnız hissedersiniz. Bazen birine bağımlı hissedersiniz. Bazen yerli yersiz korkularınız vardır. Herhangi bir işiniz yolunda gitmiyordur. Belki böyle bir kıtlık bilinci vardır. Bir türlü parayı biriktiremiyor ya da istediğiniz işte istikrar sağlayamışsınızdır. Herhangi bir ilişki başlıyor, bir anda bitiyordur. Bir türlü kendinizi birine adapte ya da ait hissetmiyorsunuzdur. Ya da hayatınız her şey normal giderken bir şeylerin ters gittiğini hissediyorsunuzdur. Bunların sebebi bazen yaptığımız şeyler değildir. Geçmişteki insanların bize bıraktığı duygular, aktarımlardır. Şimdi hazırsanız derin bir nefes alın ve dik durmaya çalışın. Oturduğunuz yerde omuriliğinizin dik olması gerekiyor. Şöyle bir dik durun. Beden hafızası çok önemli. Oturduğunuz yerde kendinizi hissetmeniz, kalçanızın, ayaklarınızın, sırtınızın, oturduğunuz koltuğa, sandalyeye yaptığı baskıyı bir hissedin. Oradasınız. Buradayım. Şu an buradayım ve bedenimi hissediyorum. İyice onu hissedin. Derin bir nefes alın burnunuzdan. Ağzınızdan veriyorsunuz. Yavaşça gözlerinizi kapatın. Burnunuzdan derin nefes alıyorsunuz. Derin nefes alırken burnunuzdan evrenden gelen bütün güzel enerjinin, başarının, iyi duyguların hepsinin burnunuzdan çekildiğini, tüm bedeninize, D N A'nıza kadar işlendiğini hissedin. Ve yavaş yavaş ağzınızdan şu zamana kadar yaşadığınız bütün olumsuz, kötü, sizi rahatsız eden, sizi bloke eden bütün duyguların ağzınızdan çıktığını düşünün. Bu derin nefes egzersizini birkaç kere tekrarlıyoruz. Tekrar. Şimdi gözünüz kapalı. Geçmişte unutamadığınız, bırakamadığınız, sürekli hafızanızda, anılarınızda kalan o kişiyi gözünüzün önüne getirin. Kim o? Kim o arada sırada duygusuyla sizi rahatsız eden kişi? Babanız mı? Anneniz mi? Akrabanız mı? Eski eşiniz mi? Eski sevgiliniz mi? Sadece ona odaklanın. Sadece onu düşünün. Ve gözünüzün önüne getirin. O getirdiğiniz kişi kimse ona şu an konuşuyorsunuz. Gözleriniz kapalı bir şekilde ve şunları söylüyorsunuz.
Gözünüzün önüne geldi. Evet, bilerek ya da bilmeyerek senden aldığım bütün kötü duyguları, olumsuzlukları, başarısızlıkları, hayatımda, ilişkilerimde, bedenimde hissettiğim bütün hastalıkları, acıları, parayla ilgili sıkıntılarımı, ilişkideki problemlerimi, her an iş yerinde, evde, sokakta, dışarıda, yatarken hissettiğim huzursuzlukları, çaresizlikleri, mutsuzlukları, tüm acı bedenimi ve bedenimde olan bütün hastalıkların hepsini sana geri gönderiyorum. Bu duyguların hepsi sana ait. Karşınızdakini iyice gözünüzün önüne getirmeye çalışın. Senden bana bilerek geçen ya da benim bilerek ya da bilmeyerek aldığım ya da senin bilerek ya da bilmeyerek bana gönderdiğin, aktardığın bütün kötü duyguları, bütün başarısızlıkları, bütün kıtlık bilincini, yalnızlık duygusunu, değersizlik duygusunu, hepsini bir daha şekil değiştirerek hayatıma girmeyecek şekilde sana geri gönderiyorum. Sana geri gönderiyorum. Sana geri gönderiyorum. Aramızda kurulan bu kötü bağı şu an kesiyorum. Şu an tümüyle senden kurtuluyorum. Şimdi gözünüzün önüne devasa bir makas getirin. Bütün gücünü sizin enerjinizden alan devasa bir makas. Aranızda olan o bağı gözünüzün önüne getirin. Bu bağ bazen bir bulut gibi, bazen bir boru, bir hortum gibi olabilir. Sadece imaj edin. O bağı yavaşça kestiğini ve kurtulduğunu düşün. Şimdi aramızdaki bu bağı kesiyorum ve kurtuluyorum. Tamamen senden özgürleşiyorum. Derin bir nefes alın. Yavaşça ağzınızdan verin. Tekrar derin bir nefes. Nefesi alırken tüm evrenden, yaratıcıdan, melekler yoluyla, ilham yoluyla bütün güzel enerjilerin tüm vücudunuza geldiğini, kötü duyguların hepsinin ağzınızdan dışarıya doğru çıktığını düşünün. Şimdi tekrar o kişiyi gözünüzün önüne getirin. Şimdi tekrar ona konuşmaya başlıyoruz. Evet, bu zamana kadar hayatımda yaşayacağım bütün mutlulukları, başarıları, iyi duyguları, olumlu duygu ve düşünceleri, bütün köklerine kadar, en ince ayrıntısına kadar, seninle ilişkim yüzünden yaşayamadığım, hayatımda bloke ettiğim bütün güzel duyguları, değerli duyguları, iyi hissetme duygularını, sevme ve sevilme duygularını, hepsini şimdi şu an geri alıyorum. Hepsini şimdi şu an geri alıyorum. Hepsini şimdi şu an geri alıyorum. Bunları söylemeye devam et.
Derin bir nefes al. Yavaşça ağzından bırak. Ve tekrar o kişinin gözlerinin içine bak. Ve bundan sonra tüm yaşadığım şehirde, evde, evrende, dünyada, memlekette, tüm kainatta oluşabilecek bütün güzel duyguları, başıma gelecek bütün güzel olayları, iş hayatımdaki başarıları, ilişkilerimdeki mutlulukları, sağlıklı yuvayı, sağlıklı çocuğu, sağlıklı ilişkileri, bunların hepsini hayatıma geri alıyorum. Seninle olan bütün kötü duygularımı ve bağlarımı kopardım gitti. Kopardım gitti. Kopardım gitti. Artık özgürsün, hayatımdan çıkıyorsun. Artık özgürüm ve kendi hayatımı yaşıyorum ve kabul ediyorum. Kendi hayatımı alıyorum ve kabul ediyorum. Kendi hayatımı alıyorum ve kabul ediyorum. Derin bir nefes al. Yavaşça ağzından ver. Tekrar derin bir nefes al. Tekrar ağzından ver. Artık özgürleştin. Artık bu kötü duygulardan kurtuldun. Artık o kişi kimse onunla geçmişten beri kurguladığın, bilerek ya da bilmeyerek hayatına bağlanmış, göbek bağı gibi köklerine kadar bağlanmış, seni aşağıya çeken, seni durduran, motivasyonu düşüren, başarını engelleyen, zengin olmanı engelleyen bütün kötü duyguları kestin gitti. Koparttın gitti. Artık o özgür, sen de özgürsün. Sizin tesadüf zannettiğiniz şey aslında bağınızı koparttığınız için hayatınıza gelecek yeni deneyimler olacak. Bu hayatta tesadüf yok. Kurtulduğunuz her duygunun zıttı olan iyi duygu hayatında bir insanın bedenine, bir işin ortamına ya da işte bir olayın içindeki bir deneyime dolaşıp gelip somut bir şekilde sizi bulacak. Bağ mı kopartacaksınız? Bağ kopartmak için o olumsuz duyguları kimden aldığınızı iyi düşünün. Bazen hatırlayamadığınız bir insan olabilir. Diyeceksiniz ki ben dedemi görmedim. Ölmüş abimi de görmedim ya da ablamı da görmedim. Hiç önemli değil. Bu çalışmayı yaparken gözünüzün önüne ismini söyleyip getirdiğinizde herhangi bir silüet odur zaten. Bilinç dışı bunu yaşadıkça o bağı kopartacak.